Şimdi babamla bu karı değerlendirelim dedik. Ve e, çok güzel bir sempozyum var.
Aynen öyle.
E, neredeydi baba? Çağdaş Sanatlar Merkezi'nde.
Yok.
Yok, şey, Vakıflar Bankası eski Genel Müdürlüğü'nde, konferans salonunda.
Vakıflar Bankası eski Genel Müdürlüğü binasının konferans salonu. İzmir'den, İzmir'den gelen bir profesör hanımefendi kişisel iletişimle ilgili bir konferans verecek.
Kişisel... Evet.
Özel Kalem Müdürleri Derneği tarafından organize ediliyor. Şimdi ona gitmek için çıktık. Ama bu arada da biraz karla eğlenelim dedik.
Aa, muhteşem.
İşte şey bu.
Muhteşem.
Arabaların üzerindeki karı görüyorsunuz.
Evet.
Ankara'ya ilk defa bu kadar uzun bir kar yağdı.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kar kalınlığı elim kadar. Ne kadar olduğunu buradan daha net anlayabilirsiniz. Bayağı.
İçerisinde zorluklarla yürüyoruz.
Baba, karavanda ne alemde bir bakalım istersen.
Peki bir bakalım ona.
Ee, evet.
Bu ne böyle? Kardan adam olmuş kardan.
Gerçekten üzerine korkunç miktarda kar yağmış. Aman tanrım.
Arabaya girmek için önce şurayı bir temizleyelim. Üstümüz başımız dedik ama daha beter oldu. Güya üstümüz <laughs> kuru kalsın dedik.
Ama
Şunlardan kurtulalım dedik.
evet. Babam arabanın üzerindeki karları temizliyor şu an. Ee, çok soğuk. Şu an karavanın içindeyim. Karavanla bugün gezmeyi planlıyorduk ama bu hava şartlarında ne yazık ki çok zor. Çünkü araç büyük ve tehlikeli, kayabilir. Wow.
Aa, su damlacıkları. Enteresan. Kar, kar altında yürüdük ya, ondan oldu herhalde.
Mükemmel. Yeni sanki taş deseni gibi olmuş.
Eskiden e, monosodyum glutamat, e, diğer adıyla Çin tuzu, e, bu çorbaların içerisinde vardı.
Evet.
E, fakat sonra genel şikayet olunca e, bu çorbalardaki e, klor özellikle hem e, monosodyum glutamatı çorba içeriğinden çıkarttı hem de üzerine yazdı bunun içerisinde monosodyum glutamat yok diye.
Evet arkadaşlar. Şimdi karavanda çorbamızı içtikten sonra ee, bu karlı kıyametli havada e, bir sempozyuma gidiyoruz. E, bu sempozyumun sempozyum liderlik ve e, etkili konuşmayla alakalı. Orada görüşürüz. Bayağıdır otobüse binmiyordum.
Evet, Volkan ilk defa otobüse biniyor ve e, Volkan'la ilk defa otobüse biniyoruz diyelim.
İlk defa değil canım. O da değil, o da değil.
İkinci defa, üçüncü defa.
Hiç az ama, az ama.
Yani Volkan abi otobüse bindirmek çok zor. Şu an şelale.
Evet, burası Ankara'nın meşhur Tunalı'daki e, Kuğulu Parkı. Spor Hoca'yla karşılaştık.
Evet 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 karşılaştık Volkan.
Merhaba hocam, nasılsınız?
Merhaba. İyi günler, görüşürüz.
İyi misiniz?
İyilik sizden ne haber?
Vallahi iyilik.
Ben şimdi şuraya çıkıp şeyi arayacaktım.
Neyi?
Hocam diyecektim ki on birden belli şeydeyim. Vakıfbank'ın önündeyim.
Aha.
Şey on birde dediniz, niye gelmediniz?
Hayır.
Dedim.
Bir buçuktaymış.
on üç otuzda dedim.
Yok yok dur ya, ben şaka yap.
Ha, şaka yapacak.
<laughs> on, on.
Ha ha ha.
Merhabalar.
Öyleymiş.
Volkan. Volkan ben.
Böyle.
Zeynel Bey'in oğluyum. Merhabalar.
Bir on metre denize doğru gidiyor.
Merhaba.
Eyvah. Oradan geri döndü geldi, tekrar yanıma kondu.
Merhabalar. Volkan ben de.
Bu güzel toplantıyı e, dinleyeceğiz şimdi ve bir şeyler öğreneceğiz.
De bu konudaki torpili nedeniyle teşekkür edeyim. Bugün tabii seçtiğimiz konu gerçekten hemen hemen her zaman belki konuştuğumuz, üzerinde mutlaka ve mutlaka görüşlerimizi bildirdiğimiz, zaman zaman farklılıklara düştüğümüz bir konu. Bugün biraz